Toplantımızın sekizinci bileşimini açıyorum. İki tane ek gündem maddemiz var. Öncelikle ek gündem maddelerini gündeme almayı oylarınıza sunacağım. Haliliye Belediye Başkanlığımızın iki bin yirmi altı yılı bütçesi ve Karaköprü Belediyesi'nin iki bin yirmi altı yılı mali bütçesini ek gündem maddesi olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun başlayalım.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Haliliye Belediyesi'ne ait iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi Haliliye Belediye Meclisi'nin on on iki bin yirmi beş tarihli ve yüz altmış dokuz sayılı kararıyla onaylanmış olup Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmuştur. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on on bir iki bin yirmi beş tarihli ve üç yüz altmış dört sayılı kararı ile incelenmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Haliliye Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini on dokuz on bir iki bin yirmi beş tarihinde incelenmek üzere toplanmış olup Haliliye Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine göre incelenmiştir. Buna göre Haliliye Belediyesi'nin iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandığı, bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği iki bin yirmi altı mali yılı bütçesinin üç milyar sekiz yüz yetmiş dokuz milyon T L'lik gider, üç milyar sekiz yüz yetmiş dokuz milyon T L'lik gelirden oluştuğu tespit edilmiş olup Haliliye Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı İbrahim Yıldız, üyeler Sibel Akaltun, Hakan Arıcı, Halit Yaşar Keleş Abdioğlu, Yusuf Baylo, Hasan Suyu.
Arkadaşlar, söz almak isteyen, sorusu olan arkadaşımız. Zaman oylamaya başlayalım.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar, vekaleten Ahmet Aksu.
Kabul.
Abdülhakim Ayhan, vekaleten Ali Kurt.
Kabul.
Ali Samar.
Kabul.
Abdülhakim Badak. İbrahim Yıldık.
Kabul.
Mehmet Başak.
Kabul.
Şerif Bozkurt.
Kabul.
Esat Özlü.
Kabul.
Mehmet Beyit.
Halit Bayındır.
Kabul.
Hakan Arıcı. Lamia Sarıkaya.
Kabul.
Kamil Nazım Kankılıç. Galip Öztürk. Aygül Kapıkayalı. Seracettin Olgun.
Evet.
Fatma Kaplan Yaşar. Ali Ekinci. Vedat Aydın Deniz. Necmettin Avcı. Uğur Kahraman. Faik Öcalan. Dilan Ablay Saldamlı. Eyüp Şengül. Halil Gezici.
Kabul.
Yusuf Bayluk. Mehmet Kuş, vekaleten Abdullah Samak. Necmettin Sağlam. Mehmet Karademir.
Kabul.
Şafak Acar. Hüseyin İnan. Hasan Karataş. İbrahim Kayhan Güllüoğlu. Aziz Aslan.
Kabul.
Sinan Korkmaz. Halil Ünder.
Kabul.
Mustafa Toygun. Mehmet Erdoğan. Mehmet Can Polat, vekaleten Halil Yetkin.
Kabul.
Mehmet Emin Aslan.
Kabul.
Emre Karaçizmeli. Demet Saatçi Güven. Ömer Faruk Aksoy. Ahmet Oruç. Ahmet Tüysüz. Cuma Demir. Mahmut Öz Mahmut Özyavuz. Vekalet. Mahmut Özyavuz, vekaleten Mehmet Emin Ay. Hadi Çiçek. Mehmet Özyavuz. Ahmet Aktaş.
Mahmut Gündoğdu.
Kabul.
Salih Gündoğdu.
Kabul.
Serhan Paydaş.
Kabul.
Mehmet Garip Cizak.
Kabul.
Hatice Çiftçi Göktepe. Sabri İzo. Nihat Çiftçi.
Kabul.
Ahmet Aksoy. Sait Alan. Cihan Canbeyli. Fırat Sultan. Halit Yaşar Keleşabdioğlu. Orhan Kolsuzoğlu. Büşra Nur Çıtırık Korkmaz. Ali Murat Bucak. Şeref Şeyhanlıoğlu. Ferit Karahan. İzzet Özağaçanlı. İbrahim Halil Karavar. Hasan Suyun. Recep Küçükçay. Mustafa Keke Bucak. Ayten Kaya, vekaleten Müslüm Baran. Mizgin Durdu. Sibel Akaltun. Mahmut Akçan.
Evet.
Özlem Eylem Yazar. Mehmet Paşa Demirbilek. Servet Binici. Serhat Dicle İnan. Şervan Vefa. Dilan Doğan. Yusuf Kaya. Mehmet Kete. Zahra Mutlu. Osman Kaya.
Sonradan gelen arkadaşlarımız vardı, oy kullanmayanlar. Bir isimlerini de söylesinler, sonra oylarını kullansınlar.
Mehmet Erdoğan.
Yaşar kabul.
Mehmet Erdoğan kabul.
Fatma Hanım kabul, Mehmet Erdoğan kabul, Necmettin Avcı kabul. Başka sonradan gelip oy kullanmayan? Herkes oyunu kullandı.
Tamam değil mi? Kıymetli arkadaşlar, Haliliye Belediye'mizin iki bin yirmi altı yılı mali bütçesi meclisimizden oy birliğiyle geçmiştir. Hayırlı olsun. Diğer gündem maddemize geçelim.
Sayın Başkanım.
Ha, buyurun Halil Bey.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, Haliliye Belediyesi'nin bütçesini onayladığınız için ben teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ayrıyeten e, Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'ın bir tatlı ikramı olacak. Şimdiden afiyet olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Diğer gündem maddemize geçelim.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Karaköprü Belediyesi'ne ait iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi Karaköprü Belediye Meclisi'nin sıfır dokuz on iki bin yirmi beş tarihli ve yüz kırk beş sayılı kararı ile onaylanmış olup Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmuştur. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on on bir iki bin yirmi beş tarihli ve üç yüz altmış yedi sayılı kararı ile incelenmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Karaköprü Belediyesi iki bin yirmi altı mali, mali yılı bütçesini on dokuz on bir iki bin yirmi beş tarihinde incelenmek üzere toplanmış olup Karaköprü Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe, Muhasebe Yönetmeliğine göre incelenmiştir. Buna göre Karaköprü Belediyesi'nin iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandığı, bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği Karaköprü Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesinin iki milyar dört yüz kırk dört milyon iki yüz altmış bir bin T L'lik gider, iki milyar dört yüz kırk dört milyon iki yüz altmış bir bin T L'lik gelirden oluştuğu tespit edilmiş olup Karaköprü Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı İbrahim Yıldık, üyeler Sibel Altun, Hakan Arıcı, Halit Yaşar Keleş Abdioğlu, Yusuf Bayluk, Hasan Süt.
Arkadaşlar, görüş beyan etmek isteyen, sorusu olan varsa buyurun İbrahim Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Karaköprü Belediye'mizin iki bin yirmi altı mali bütçesi olarak e, iki ay önce ek bir bütçe gelerek şu an yüzde kırk altı e, oranında bir artış gözük-, gözüküyor. Oysa ki ek bütçeyle beraber, e, bu oran yüzde yirmiye düşüyor. Plan Bütçe Komisyonu olarak değerlendirdik ve meclisimize gönderdik. Takdir meclisimizindir. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler İbrahim Başkanım. Buyurun oylamaya. Buyurun Nihat Başkanım.
Evet İbrahim Başkan, öncelikle bir Plan Bütçe Komisyonu üyelerine teşekkür ediyorum. Doğrudur, geçen ay e, araç alımından dolayı bir ilave ek bütçe oluşturma durumu hasıl oldu. E, onu da dahil ettiğimizde, daha doğrusu çıkardığımızda oran aynı şekilde. Oradaki oran yüksekliği geçen yapmış olduğumuz ek bütçeden kaynaklandı.
Oldu. Teşekkürler. Sağ olun. O araç, araç alımına ilişkin bir e, ek bütçe söz konusu olmuştu.
Aynen.
Ondan dolayı yüksek gibi görünüyor ama o bir defaya mahsus olduğu için düşüldüğü zaman oran aşağıya düşüyor.
Yüzde on sekiz. Doğrudur başkanım.
E, ben de komisyona teşekkür ediyorum. Oylamaya başlayalım.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar, vekaleten Ahmet Aksu.
Evet.
Abdülhakim Ayhan, vekaleten Ali Kurt.
Evet.
Ali Samar.
Kabul.
Abdülhakim Badak. İbrahim Yıldık.
Kabul.
Mehmet Başak.
Kabul.
Şerif Bozkurt.
Kabul.
Esat Özlü.
Kabul.
Mehmet Beyit. Halit Bayındır.
Kabul.
Hakan Arıcı. Lami Sarıkaya.
Kabul.
Kamil Nazım Kankılıç. Garip Öztürk. Aygül Kapıkayalı. Seracettin Olgun.
Evet.
Fatma Kaplan Yaşar. Ali Ekinci. Vedat Aydın Deniz. Necmettin Avcı. Uğur Kahraman. Faik Öcalan.
Evet.
Dilan Ablay Saldanlı. Eyüp Şengül.
Kabul.
Halil Gezici.
Kabul.
Yusuf Baylo.
Kabul.
Mehmet Kuş, vekaleten Abdullah Samak.
Kabul.
Necmettin Sağlam.
Evet.
Mehmet Karademir.
Kabul.
Şafak Acar. Hüseyin İnan. Hasan Karataş.
Kabul.
İbrahim Kayhan Güllüoğlu. Aziz Aslan.
Kabul.
Sinan Korkmaz. Halil Ünder.
Evet.
Mustafa Toygun.
Evet.
Mehmet Erdoğan. Mehmet Can Polat, vekaleten Halil Yetkin.
Kabul.
Mehmet Emin Aslan. Emre Karaçizmeli. Demet Saatçi Güven. Ömer Faruk Aksoy.
Kabul.
Ahmet Oruç. Ahmet Tüysüz. Cuma Demir. Mahmut Özyavuz, vekaleten Mehmet Emin Ay.
Kabul.
Hadi Çiçek. Mehmet Özyavuz. Ahmet Aktaş. Mahmut Gündoğdu.
Kabul.
Salih Gündoğdu.
Kabul.
Serhan Paydaş. Mehmet Garip Cizak.
Evet.
Hatice Çiftçi Göktepe.
Evet.
Sabri İzol. Nihat Çiftçi.
Kabul.
Ahmet Aksoy. Sait Ağan. Cihan Canbeyli. Fırat Sultan.
Kabul.
Halit Yaşar Keleş Abdioğlu.
Kabul.
Orhan Kolsuzoğlu. Büşra Nur Çıtrık Korkmaz. Ali Murat Bucak. Şeref Şeyhanlıoğlu.
Kabul.
Ferit Karahan. İzzet Özağaçhanlı. İbrahim Halil Karavar. Hasan Suyun.
Kabul.
Recep Küçükçay. Mustafa Keke Bucak. Ayten Kaya, vekaleten Müslüm Baran. Mizgin Durdu.
Kabul.
Sibel Akaltun.
Kabul.
Mahmut Akça.
Evet.
Özlem Eylem Yazar.
Kabul.
Mehmet Paşa Demirbilek. Servet Binici. Serhat Dicle İnan. Şervan Vefa.
Dilan Doğan, Yusuf Kaya, Mehmet Kete, Zahra Mutlu, Osman Kaya.
Oy kullanmayan arkadaşımız var mı? Herkes oyunu kullandı salonda bulunan. Arkadaşlar, Karaköprü Belediye'mizin iki bin yirmi altı yılı mali bütçesi böylelikle meclisimizden oy birliğiyle geçmiş oldu. Hayırlı olmasını diliyorum. Söz buyurun Faik Başkanım.
Evet Sayın Başkanım. Evet Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, ben de Karaköprü Belediyesi adına teşekkür ediyorum. Karaköprü yeni gelişen, sürekli altyapıya, yol ve üst yapılara ihtiyaç duyan bir ilçe. O sebepten dolayı bu bütçenin en etkili, en kullanışlı bir şekilde ve en verimli şekilde kullanılacağını e, burada meclisimize bilgi olarak aktararak tüm üyelere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkürler. Hayırlı olsun. Her iki, her iki ilçemize de hayırlı olsun. Buyurun Faik Başkanım.
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz iki haftadır devam eden bütçe görüşmelerimiz var. Bu bütçelerimizi onayladığımız ve onaylayacağımız tüm bütçeler ilçe belediyelerimize hayırlı olsun e, temellerinde bulunuyoruz. Temennimiz odur ki e, bu bütçelerimiz ilçe halkımıza, belediyelerimize kalıcı, şeffaf, değerli hizmetler sunmasıdır. Bu hizmetlerimiz de, hizmetleri de halkımız e, hak ediyor. Emeği geçen tüm e, arkadaşlarımıza ve e, başta e, ilçe personelimize, meclis üyelerimize, ilçe meclis üyelerimize ve komisyonda bulunan tüm e, meclis üyelerimizin hazırlayıp buraya getirmelerinden dolayı da onlara da ayrı ayrı e, e, teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bütçelerimiz daha güçlü bir şekilde ileriki çalışmalarımızda e, buluşmak üzere diyerek size bir sorum olacak Sayın Başkanım. E, sorum da şu, sizin de bildiğiniz gibi e, ilçemizde e, yapımı devam eden millet bahçemiz var. Bu millet bahçemiz hala e, bitirilmemiş durumda. E, halkımız da e, bu konuyla ilgili bize sürekli e, sorular soruyor. Biz de kendimizce hem sizin adınıza hem kendimiz ad, e, kendi adımıza e, olumlu cevaplar vererek bertaraf etmeye çalışıyoruz. Bu millet e, bahçesi tabiri caizse yılan hikayesine döndü derler ya. O durumda şu anda yapımı da devam ediyor. Bir türlü e, bitmedi. Yani Sayın Başkan, bu konuyla ilgili e, çalışmalarınız nedir? E, TOKİ ile ve müteahhitle olan sorumluluklarınız ne aşamadadır? Ne zaman teslim edilecek? Çünkü Millet Bahçesi'ni biz hepimiz sabırsızlıkla e, bekliyoruz. İlçemize güzellik katacak, e, değer verecek. İnsanlarımız orada hem fiziki olarak hem bedeni olarak bir e, rahatlığa kavuşacak. Orada aileleriyle buluşup e, piknikler yapılacak. Yani e, hala bekliyoruz. E, bu konuda e, son durum nedir? Bizi aydınlatırsanız biz de hem sizin adınıza hem kendimiz adın, e, adına adımıza e, halkımıza nihai bir karar vermek anlamında e, cevaplar, sorularını cevapsız e, bırakmayız. Bu konuda bizi aydınlatırsanız e, memnun oluruz. E, herkese de emeği geçen tüm arkadaşlarımıza da bütçelerden dolayı teşekkür ediyoruz. Saygı ve saygılarımı tekrar sunuyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bir diğer gündem maddemize geçelim. Bir ihtisas komisyonu raporumuz var. Onu görüşelim. O konuda da gerekli açıklamayı birazdan yaparız. Buyurun.
Kadın, Erkek Eşitliği ve Aile Komisyon Raporu. on üç on iki bin yirmi beş tarihli ve üç yüz yirmi altı sayılı meclis kararının onuncu maddesiyle komisyonumuza havale edilen ilimiz genelinde mevsimlik göç yapan emekçilerin sorunları ve bu kapsamda yapılabilecekler konusunda gerekli araştırmanın yapılması ile ilgili önerge için komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde Şanlıurfa, Türkiye'nin en büyük mevsimlik tarım işçisi göç veren illerden biridir. Her yıl yaklaşık üç yüz bin kişi pamuk, buğday, fıstık gibi ürünlerin hasadı için batı illerine göç etmektedir. Bu göç ekonomik sorunlardan kaynaklansa da beraberinde birçok sorunu da getirmektedir. Bu sorunlardan başlıca olanları şunlardır: Düşük ücret, ödeme gecikmeleri, aracı olan kişilerin aldığı komisyonlar, sosyal güvenlik eksikliği, çocuk işçiliği, cinsiyet eşitsizliği ve ayrımcılık, barınma, ulaşım sorunları, yasal ve kurumsal eksiklikler. Bu sorunlar karşısında Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı kadınların eğitim düzeylerine göre eğitim programları yürütmekte ve eğitim sonunda kadınlara sertifika vermektedir. Yerelden kalkınma desteğiyle beraber mevsimlik işçilere yönelik saha çalışmaları sürdürmektedir. Bu saha verileriyle beraber pilot çalışmaların yürütülmesi uygun olacaktır. Tarım alanlarında geçici eğitim merkezlerinin kurulmasına yönelik çalışmalar yapılmalıdır. Mobil sağlık birimleri, birimleri oluşturularak bu alanlarda sağlık taramalarının artırılması gerekmektedir. Mevsimlik işçi konaklama merkezleri artırılmalıdır. Mevsimlik işçi eylem planı oluşturulmalıdır. İlimiz genelinde mevsimlik işçi sorunlarına yönelik kapsamlı çalıştay programı yapılmalıdır. Dayıbaşı sistemi lisanslı hale getirilmelidir. Konya Ereğli Belediyesi konteyner şehirlerinin kalkmasıyla Kalkmasıyla gerekli görüşmelerin yapılıp konteynerlerin eğitim merkezi olarak kullanılabilir. Konu ile ilgili gerekli çalışmaların yapılması ve ilgili daire başkanlığına gönderilmesi komisyonumuz tarafından uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Viran Doğan, üyeler Zahra Mutlu, Ahmet Tüysüz, Yusuf Kaya, İzzet Özağaçanlı, Cuma Demir.
Evet arkadaşlar, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, Faik Başkanım, şimdi Ceylanpınar'da yapılan Millet Bahçesi e, tamamen e, Toplu Konut İdaresi tarafından, yani TOKİ tarafından yapılan bir çalışma. Ancak burası yapıldıktan sonra, yani eksikleri e, tamamlan, ihaleye uygun bir şekilde yapıldıktan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne devredilecek. Burada en son eksiklikler tespit edilmiş. Toplu Konut Belediyemiz tarafından Millet Parkı'ndaki eksiklikler tespit edilmiş. Toplu Konut İdaresi'ne bildirilmiş. Oradan dönüş bekleniyor. Yani buradaki eksiklikler tamamlanınca protokol gereği bura Büyükşehir'e devredilecek ve Ceylanpınar halkının kullanımına sunulacaktır. Buyurun Faik Başkanım.
Ee, Sayın Başkan, e, evet e, dediklerinize katılıyorum. Bu aşamada yani devir e, size yapılacak mı yoksa tahsis mi edilecek? Siz mi oran işletmeciliği ve e, kullanımını yapacaksınız yoksa başka düşünceleriniz e, var mı? E, bu konuyla ilgili e, bize bilgi verirseniz. Çünkü TOKİ sanırsam her yanılmıyorsam devrini yapamıyor. Eğer e, yaparsa tahsis amaçlı size e, yapma şansı var. Çünkü devir yapılı, yapılamıyor. O tahsiste sizin e, konumunuz ne olacak? Kendiniz mi orayı işleteceksiniz? Kendiniz hizmet açacaksınız? Yani personel giderlerinden tutun, oradaki e, işletmeyi e, siz mi e, düzenleyeceksiniz? Bu düşünceleriniz nedir e, başkanım, bir söylerseniz.
Şimdi öncelikle temennimiz Toplu Konut İdaresi'nin buradaki eksikleri müteahhit firmaya tamamlatması, tamamlattıktan sonra yapacağı
Başkanım sesinizi alamıyoruz, duyamıyoruz yani kusura bakmayın.
temennimiz, temennimiz buranın bir an önce Toplu Konut İdaresi'nin yaptığı sözleşmeye uygun şekilde Toplu Konut İdaresi'ne verilmesi, sonrasında ise sözleşme doğrultusunda, yani taraf yapılacak olan bir devirle bize devredilmesi, sonrasında ise e, duruma göre Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın üst yönetimi olarak bu konuda bir karar alınacaktır ve Ceylanpınar halkının hizmetine burası sunulacaktır. Ben herkese katılımından dolayı teşekkür ediyorum. Bugünkü oturumumuza ara veriyorum. Yarın yine oturumu kapatıyoruz. Yarın tekrar aynı saatte.